Çok tatlı bir konuğumuz var.
Ya evet, çok tatlı. <laughs> En çok ben seviyorum.
En çok sen seversin. Biz de seviyoruz da yani.
Neden acaba?
Herkes seviyor.
Bizim ailemize çok güzel şarkılar kazandırdı.
Aynen öyle.
Evet.
Ailemizin bir parçası neredeyse.
Çok yetenekli. Onu çok seviyoruz. Artık kapanışta ona yapalım dedik konuk olarak.
Lütfen, evet.
Yani onun şarkısını dinleriz, arkasından sana bağlarız gibi geliyor bana.
Olabilir.
<laughs>
Neden olmasın?
<laughs> Aynen öyle.
<laughs>
Telefonuyla beraber.
Burak Öksüzoğlu karşınızda.
Bakınca gözlerine bir gelecek var sandım, tutunca ellerini. Hiç bırakmadım, sardım, inandım sana, çok inandım, yalandım. Bakınca gözlerine bir gelecek var sandım, tutunca ellerini. Hiç bırakmadım, sardım, inandım sana, çok inandım, yalandım. Gittiğine mi üzüleyim yoksa bittiğine mi? Duyduğuma mı inanayım, gördüğüme mi? Sevdiğime mi pişman olayım, sevmediğine mi? Koptu mu fırtına ne yani şimdi, battı mı bu gemi? Gittiğine mi üzüleyim yoksa bittiğine mi? Duyduğuma mı inanayım, gördüğüme mi? Sevdiğime mi pişman olayım, sevmediğine mi? Koptu mu fırtına ne yani şimdi, battı mı bu gemi? Bakınca gözlerine bir gelecek var sandım, tutunca ellerini. Hiç bırakmadım, sardım, inandım sana, çok inandım, yalandım. Bakınca gözlerine bir gelecek var sandım, tutunca ellerini. Hiç bırakmadım, sardım, inandım sana, çok inandım, yalandım. Gittiğine mi üzüleyim yoksa bittiğine mi?
Duyduğuma mı inanayım, gördüğüme mi? Sevdiğime mi pişman olayım, sevmediğine mi? Koptu mu fırtına ne yani şimdi, battı mı bu gemi? Gittiğine mi üzüleyim, yoksa bittiğine mi? Duyduğuma mı inanayım, gördüğüme mi? Sevdiğime mi pişman olayım, sevmediğine mi? Koptu mu fırtına ne yani şimdi, battı mı bu gemi? Gittiğine mi üzüleyim, yoksa bittiğine mi? Duyduğuma mı inanayım, gördüğüme mi? Sevdiğime mi pişman olayım, sevmediğine mi? Koptu mu fırtına ne yani şimdi, battı mı bu gemi?
Hoş geldin.
Hoş bulduk, nasılsınız?
Tam yeri, tam zamanı şarkı, biliyor musun?
Evet, öyle biraz.
Gittiğine mi üzüleyim, bittiğine mi?
Ya bir şey söyleyeceğim.
<laughs>
<laughs> Bitiyor program.
Sözler gerçekten tam yeri ve zamanıydı
Tam zamanı yani.
Tam.
galiba ben
Kimin için acaba?
İvanacığım geç sen, geç sen.
Çok güzeldi.
Kimin için? <laughs> Tam yeri zamanı şarkı.
Hepimiz için.
Tam yeri, tam zamanı.
Hepimiz için değil mi? Doğru diyorsun.
Tabii.
Ya benim için ayrı bir anlamı oldu be dinlerken.
Teşekkürler.
Aa.
Etkilendim.
Selfie var ya hani. <laughs> Selfie.
<laughs>
Selfie selfie.
Ahan da bu adamın selfie.
<laughs>
<laughs> Bir
Sahip
Bravo.
alkış alıyorum
Bravo.
teşekkür ediyorum.
selfie için.
Çok teşekkürler.
Muhteşem şarkı.
Harika.
Böyle günlerce, gecelerce çok emek verdi, çok uğraştı.
Evet. Bir hafta gece gündüz yani yetiştirdik şarkıyı.
Her sesine, her melodisine, her namesine
Bir hafta az bile böyle bir şarkı için.
Ellerinize sağlık. Çok güzel
o kadar uğraştı
Bütün işleri
gerçekten.
ki.
beklettim yani isim vermeyeceğim. <laughs> Bayağı starla çalışıyoruz.
Vallahi ama
Bütün işleri beklettik. Bir haftada bitirdik yani.
Ne güzel.
bitirdi ama yani o kadar güzel oldu ki, o kadar güzel tepkiler alıyorum ki sayende.
Kemal'in şarkısını. Teşekkür ederim.
Hakikaten çok beğendik.
Bu arada Burak'ın bildiğiniz o kadar çok şarkısı var ki piyasada.
Hadi ya.
Aa o da mı Burak'ın, o da mı Burak'ın, o da mı Burak'ın
Saymaya başlarsak
Olacağım yani.
diyeceksiniz.
program yetmeyebilir.
<laughs> Evet, anlatma.
<laughs> Birkaç tane ufak ufak şey yapabilirim.
Mesela Mustafa Sandal Dön Dünya.
Dön dünya. Dön dünya, dön dünya.
Dön dünya.
Yalansın kocaman bir rüya, nasıl da kandırıp oyalıyorsun. Sorsan herkes mutlu güya. Dön dünya, dön dünya.
Berdan Mardin'i Değiştirelim Kaderi. Geçen gün söyledi burada zaten.
Değiştirelim kaderi, doğru.
Ne?
Berdan Mardini, Seda abla da var bayağı şarkım.
Çok var Seda'nın.
Ha.
Sağır Sultan var, Nedense var.
Aa!
Tabii.
Oo.
Sağır Sultan bile duysun.
Ama bunu dinleriz.
Aa yani evet.
Eskide o yasaklar bilmiyorum.
Dinleriz.
Üstüne basa basa da çiğniyorum. Ben onu çok seviyorum.
Ya daha neler neler. Dökül,
Olay.
Hadi hadi.
dökül, dökül.
Seda abla da var yine nedense. Nedense sana ben
Aa!
Aa.
doyamıyorum.
Nedense sensiz olamıyorum. Pop'un kraliçesinde var Demet Akalın. Bu senede biz yaşamalıyız devlerin o büyük aşkını.
Ha?
Sana bayılan biri olarak en büyük aşkım bana ne bana ne.
Ay olay.
Çok güzel. Next.
Ya.
300'e yakın şarkım var piyasada.
Çok şarkısı var.
Şaka yapıyorsun.
Yani 20 senedir işin mutfağındayız. Artık vitrine çıkma zamanı geldi <laughs> yavaş yavaş.
Pes. Biz bir
Çok iyi
Neler neler.
şarkı da bana yazarsınız artık.
Tabii yani son olarak
Siz şarkıyı almışsınız zaten. Duyduk, haberini aldık yani.
Aldım. Bir dahakine.
bir selfie, selfie.
Oo.
<laughs>
Allah Allah, şarkı mı aldın Kerimcan?
<laughs> Şarkı aldı.
Aa,
Aa,
Evet.
Evet.
single mı geliyor Kerimcan?
bilmiyoruz.
Almıştım zaten.
Ama ne zaman duymadık?
Ne zaman geliyor Kerimcan?
Haziran'ın 20'sinden sonra Ramazan Bayramı'nda.
Patlatacağım diyorsun.
Evet.
Allah Allah.
İnşallah hayırlısı olsun inşallah.
Derya Uluğ yazdı. Ozan Çolakoğlu aranjesini yapıyor.
Adı? Adı?
Huu.
Haspam.
Yıkılır o zaman kesin.
Haspam.
Haspam.
<laughs>
Aman Allah'ım.
<laughs>
Evet.
Ay çok heyecanlıyım.
Kerimcan Durmaz geliyor.
Merak ediyorum.
Biz senin Konu Sen Olunca'nı o kadar çok çalıyoruz ki burada.
Evet, teşekkür ediyorum size.
Her gün her gün.
Devamlı çalıyorsunuz.
Çok güzel.
Kerimcan sürekli snap atıyor, story'e koyuyor filan.
Bayılıyorum.
Tabii.
<laughs>
Bayılıyorum.
Nakarat yapalım o zaman beraber.
Hadi.
Döner mi dönmez misin ama bana geri bilmem. Sen gittin diye hasretinden ölmem. Seni daha aramam ama telefonunu da silmem. Araya da arama, açar mıyım bunu bilmem. Saçmalıyorum konu sen olunca sen artık ya geri dön ya da git lütfen.
Ya geri dön ya da git. Döner mi
Ya çok güzel.
Burak, bir şey söyleyeceğim.
dönmez misin ama
Harika.
Bak bu şarkıdaki ruh hali beni biraz
bana geri.
Tedirgin ediyor diye.
<laughs> yoruyor.
Ben şimdi bak bir şey söyleyeceğim.
Ya nasıl bir insan bu ki? Gerçekten
O kim biliyor musun?
Seninle daha tanışmıyoruz.
tanışın.
Kemal, özür diliyorum.
Bir
Ya bu
O kim biliyor musun?
dakika.
kim?
Kim?
Ben.
<laughs>
<laughs> O benim.
Ama yani
O ruh insanı benim.
Bak.
hastasın sen o zaman, hastasın.
Seninle tanışmıyoruz daha hiç. Bu şarkıyı sürekli çalıyoruz ya biz podyumda.
Kız mı?
Ben şarkıya bayılıyorum bir şekilde, yükseliyorum filan.
Evet.
Ama saçmaladığını farkında adam diyorum.
Şimdi ben söze kitlenirim şarkıda.
Ama zaten diyor ya saçmalıyorum konu.
Diyorum ki adam bir
Yani saçmalayan birini anlatıyor aslında ya.
Arkadaşım saçmalıyorsan niye şarkı yapıyorsun bunu, anladın mı ya?
gün şarkı bitti.
Ama çok iyi abi.
Arıyor dönemiyor.
İşte atıyorum bir kızlardan birisi Simay yürüdü geldi buraya senin şarkından.
Arar mıyım bilmiyorum. Arasam da aramam.
Durdu, bir dakika dedim. Öykü farkında mısın? Adam söylerken saçmaladığının farkında. <laughs>
Ama bir dakika bir şey diyeceğim. Bayanlara da soruyorum, buradaki bütün bayanlara. Hangimiz ayrıldığımız zaman telefonu siliyoruz ki? Seni aramam diyorsun, telefonu da silmem diyorsun.
Tabii canım. Aman neler yapıyoruz, ne saçmalıklar.
Hani kim siliyor ki direkt yani?
<laughs> O kadar gerçek ki onu demek
Kimse silmiyor. Dursun belki lazım olur diye.
Dursun belki lazım.
istiyorum.
Ben engelledim ama silmedim biliyorsun.
Bravo.
Tabii tabii,
Ya
Köşede dursun.
duruyor.
Duruyor.
silmiyor yani, saçma değil.
Belki bir gün engel kalkar.
Hani dönsem mi, dönmesem mi?
Tabii tabii, belli olmaz.
Bütün her şey aklına geliyor, vazgeçiyor falan.
Gerçekten hepimizin hayatında o tabii
Ama atarlısın yani. Atarı yapıyorsan da orada
Evet, atarlı.
konu o olunca saçmaladığımız insanlar var.
duracaksın ya.
Tabii herkesin var ya.
Evet.
Zaten toplumu gözlemleyerek yazıyoruz. Ben kendi hayatımdaki ilişkiyle...
Yok mu? <laughs> Sende hiç yok ama.
Hayatım sende hiç yok.
Kendi hayatımdaki ilişkiyle kaç şarkı
Yani yok.
Ama gerçekten muhteşem bir
yazabilirim ki? Değil mi yani?
Doğru.
gözlemcisiniz.
Her çeşit şarkı yazıyoruz yani.
Evet, çok iyi bir gözlemcisin gerçekten.
Bak Ivana şarkı istiyor, ben istiyorum.
Yani onu ben de istiyorum.
Şarkı,
Ciddi mi?
Bak bana...
ben müzik okulu bitirdim. Konservatuvar okudum ve piyano çalıyorum.
Düşün. O zaman Ivana sen benden önce
Benim zaten
Siz biraz Alaturka seviyorsunuz
yürü hayatım.
Hür
herhalde, değil mi?
hayır, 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 hayır. Yani ben burada tabii ki Alaturka sevmeye başladım. Ama daha pop rock seviyorum.
Buraya gelen Alaturka oluyor.
Bunda hayır, hayır, ben şimdi burada diyorum ya şarkı, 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 benim böyle bir şeyim yok.
<laughs> Bakıyorum.
Hadi selfie söyleyelim
Ha, hani böyle gidip
Hadi
beraber.
Hadi.
söyleyelim.
geliyorsun ya.
Selfie gelsin.
Selfie'yi beraber söyleyelim.
Haydi.
Senle aynı yüzyılda olmanın sevincini yaşıyorum. İçi ağzına kadar aşk dolu kalbi senin için taşıyorum. Senle aynı yüzyılda olmanın sevincini yaşıyorum. İçi ağzına kadar aşk dolu kalbi senin için taşıyorum. Bu kadar özel kalmamız yeter. Bu ilişki nikaha gider. Bu mutlu günümüz ölümsüz olsun. Paylaşalım bu anı her yerde. Böyle gerçek büyük bir aşkı herkes görsün selfie'lerde. Bu mutlu günümüz ölümsüz olsun. Paylaşalım bu anı her yerde. Böyle gerçek büyük bir aşkı herkes görsün selfie'lerle. Senle aynı yüzyılda olmanın sevincini yaşıyorum. İçi ağzına kadar aşk dolu kalbi senin için taşıyorum. Senle aynı yüzyılda olmanın sevincini yaşıyorum. İçi ağzına kadar aşk dolu kalbi senin için taşıyorum. Bu kadar özel kalmamız yeter. Bu ilişki nikaha gider.
Bu mutlu günümüz ölümsüz olsun. Paylaşalım bu anı her yerde. Böyle gerçek büyük bir aşkı herkes görsün. Selfie'lerde bu mutlu günümüz ölümsüz olsun. Paylaşalım bu anı her yerde. Böyle gerçek büyük bir aşkı herkes görsün. Selfie'lerde.
Bravo.
Evet.
Sana sorayım. Sen kim birinci olursa aklını kaçırırsın?
Şimdi Merve Simay olsa çok sıradan, hiç şaşırmam yani.
Normal dersin.
Çok
İşte aklını kaçıracağın kişi kim?
kendim.
Ben.
<laughs>
Kendim. Bravo.